Büşra xanım, hər vaxtınız xeyir olsun.
Hər vaxtınız xeyir olsun Arzu Hanım.
Bu gün sizdən kitablar haqqında danışacağıq sizinlə. Nədən kitab oxumalıyız? Və sonda başqa bir videoda sizdən kitab tövsiyəsi istəyəcəyik.
İnşallah, neden olmasın. Neden kitap okumalıyızı ikiye bölmek istiyorum. Bence biz roman da okumalıyız ve kendimizi geliştirecek kitaplar da okumalıyız. Bunu ben iki yere bölüyorum kendi zihnimde. Çünkü bazen her birimiz hangi peşede olursak, hangi meslekte olursak olalım çok fazla yoruluyoruz. Ve insanın dinlenmeye ihtiyacı oluyor. Roman okumalıyız ve ben roman okumaya özellikle stresli zamanlarımda çok üstünlük veriyorum. Çünkü kopup gidiyorum. Bu dünyadan kopuyorum, günden kopuyorum, 2023'ten kopuyorum, Kasım'dan, Ekim'den kopuyorum, aylardan, vaziyetimden gidiyorum. Beni sürükleyen bir romanda. Sanki böyle uzaya atılmış ve hani diyorlar ya, keşke bir yöntem olsa da zihnimiz böyle sıfırlansa, her şeyi unutsak da dinlensek diye. Aynen öyle oluyorum. Romana başlıyorum. Tabii ki burada roman seçmek de çok önemli. En son okuduğum Dan Brown'un Başlangıç romanıydı. Şimdi de size verdim. Yani o kadar sürüklüyordu ki beni. Ben o kitabı açtığımda 1-2 dakika sonra yani Büşra'dan kopuyordum, Bakü'den kopuyordum, 2023'ten kopuyordum ve her şey sıfırlanıyordu. Yarım saat, 40 dakika dinleniyordum ve sonra kitabı kapattığımda wow, yine geldim buraya oluyordu. İnsanların o istediği, zihnimdeki her şeyi silin dediği şey müvekketi de olsa biz yapabiliriz. Bir de kendimizi geliştiren kitaplar neden okumalıyız? Yani sadece bu psikoloji alanındaki kitaplardan kastetmiyorum. İnsan her alanda kendi sahesiyle ilgili, kendi mesleğiyle, uzmanlık alanıyla ilgili hep okumalı, hep okumalı. Bazen okuduğumuz şeyleri tekrar da okumalıyız. Mesela okuduğum kitaplar var. 20 yaşında okuduğumda bambaşka şeyler anlamışım. 25'imde okuduğumda bambaşka şeyler anlamışım. Şimdi okuyorum, bambaşka şeyler anlıyorum. Çünkü algılarımız değişiyor. Kendimizi geliştirmek için sürekli daha iyisini okumak değil, kendi mesleğimizle ve kendi alanımızla ilgili de okuduğumuzda bakış açımız gelişiyor. Bu da çok önemli. Ve kendi mesleğimizin dışında da kendi şahsiyetimiz, karakterimiz ve kendi kişiliğimizle ilgili de kitap okumak bizi zenginleştiriyor. Başka bakış açıları sağlıyor. Ve ben kitap okuyan insanların çok daha anlayışlı, çok daha sabırlı, tahammüllü ve daha affedici olabildiklerini görüyorum. Bunun için her üç alanda da kitap okumaya çok önem vermeliyiz.
Təşəkkür edirik, çox sağ olun.
Ben teşekkür ederim.